Merhaba, Vectorworks iki bin on ikiye hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Vectorworks arayüzünü ve özelliklerini göstereceğim. Yazılım hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Vectorworks bir Nemetschek ürünüdür. yirmi beş yılı aşkın büyük bir pazar payına sahip olup seksen beş ülkede dünya genelinde dört yüz elli binden fazla profesyonel tasarımcı tarafından kullanılmaktadır. Esnek karma tasarım ortamında B I M özellikleri sunan hem Windows hem de Mac platformunda çalışan mükemmel bir C A D yazılımıdır. Bir kağıt üzerinde elle çizim yapmak kadar eğlenceli ve kolaydır. Diğer önemli özelliklerinden biri de iki boyut çizimden üç boyut kolay modelleme, ücretsiz obje özellikleri ve obje kütüphanesi, detay çizimleri, hesaplama, rapor oluşturma, ışıklandırma, doku atama, render alma, pafta oluşturma, animasyon ve script hazırlama seçenekleriyle tek bir programda tüm proje aşamalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Burada size Vectorworks'un ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Vectorworks beş ürüne sahiptir. Bunları görebilmek için Tools, Workspace'e girdiğimizde Vectorworks ürünlerini görüyoruz. Bu ürünler hakkında da kısa bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Fundamentals ürünü ihtiyacınız olan iki boyut ve üç boyut teknik çizimler için kullanılır. Architect ürünü mimari çizimler içindir. Landmark ürünü peyzaj ve çevre tasarımları içindir. Spotlight ürünü eğlence ve sahne tasarımları için kullanılır. Render motorumuz Cinema dört D render kalitesiyle sunumlarınızı çok rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Designer ürünü ise buradaki gördüğünüz bütün ürünlere sahipsiniz demektir. Tüm ürünleri kullandığınızda mükemmel tasarımlar oluşturabilirsiniz. Bu hızlı başlangıç videosunu kullanıcı yoğunluğuna göre Architect ürünü de hazırladık. Architect ürününe geçiş yapmak için yine aynı pencereye gittiğimizde Tools, Workspaces ve Architect ürününü seçiyoruz. Buradaki gördüğünüz Fundamentals ürününden farklı bir pencere. Ama hepsinin de kolay bir kullanım arayüzü vardır. Şimdi Windows platformunda Vectorworks'ün Architect ürününü tanıyalım. Üstte gördüğümüz menü çubuğudur. Architect'in menü çubuğu sıralaması bu şekildedir. Ürün değiştiminizde boş, e, farklılıklar oluşabilir. Örneğin Landmark ürünü seçtiğinizde bu sıralama arasına Landmark başlığı yerleşir.
File başlığında sıkça kullandığımız dosya açma, dosya kapama, kaydetme, export ve import seçenekleri, çıktı alma gibi işlemlerimiz yer alır. Edit başlığında ise objeyi ya da görüntüyü ileri geri alma, kopyalama, yapıştırma, kesme, çoğaltma gibi işlemler vardır. View başlığına geldiğimizde Class Layer, görünüşler, render, ışık ayarları, gördüğümüz gibi birçok ayarlarımızı görüntü penceresinden yapıyoruz. Modify seçeneğine geldiğimizde burada taşıma, döndürme, ölçek, iki boyut yüzeyler, birleştirme, dönüştürme, grup ve sembol oluşturma seçenekleri vardır. Model başlığında üç boyut obje oluşturma ve düzenlemeleri, extrude seçenekleri yer alır. Sadece üç boyutlular için geçerlidir buradaki pencere. A E C başlığında <clears throat> mimari, mühendislik ve yapı elemanlarını oluşturma seçenekleri vardır. Tools başlığında organizasyonlar, class ve layer ayarları yine bu pencere içerisindedir. Rapor hazırlama, veri kaydetme, Vectorworks seçenekleri burada yer alır. Text başlığında yazılarla ilgili bütün düzenlemeler yer alır. Window başlığında arayüzdeki bütün pencereleri açıp kapatma seçenekleri vardır. Buradan paletlere girdiğimizde bütün pencereleri açıp kapatabiliriz bu ayarlardan. Help başlığında Vectorworks'ün kullanım kılavuzu, güncelleştirmeleriniz ve kullandığınız ürünün seri numarası hakkında bilgi alabilirsiniz. Açılan sayfanın hemen üstünde görüntü çubuğu vardır. Yani buna View bar olarak kılavuzlarda geçecektir. Bu görüntü çubuğunda class'lar, layer'lar, çalışma düzlemi, görüntü kaydetme, ölçeklendirme, görüntüyü sayfaya ya da objeye fitleme, yakınlaştırma, uzaklaştırma, çalışma düzlemleri, aktif layer mode, plan döndürme, görüntüleri birleştirme ve render seçeneklerimiz vardır. Buradaki oktan burada nelerin yer alıp yer almayacağına karar verebilirsiniz. Hemen altında bulunan araç çubuğundan seçtiğiniz komut ve seçili objenin farklı tercihleri yer alır. Devamındaki okta ise yine burada nelerin yer alıp yer almayacağına karar verebilirsiniz. Buradaki örnekte şu şekilde gösterelim.
Herhangi ölçülerle bir rectangle çizdim. Burada ne şekilde oluşturacağınızı seçebilirsiniz. Basic Tool olarak adlandırılan bu pencerede iki boyutlu temel çizim araçları yer alır. Bu komutları aynı zamanda üç boyutlu objelere de uygulayabilirsiniz. Birbirlerine entegre olarak birçok komut vardır. Tüm iki boyutlu objelerimizi bu pencereden oluşturuyoruz. Araç setlerinde arazi planlama, alan planlama, yapı elemanları, üç boyutlu modelleme araçları, görselleştirmeler, mobilya ve sabit eşyalar, ölçülendirme ve notlar, mekanik, tesisat ve elektrik komutları, detaylandırma, bağlantı elemanları ve makine bileşenleri başlıkları vardır. Her birinin içerisinde obje oluşturma komutları yer alır. Object Info paletinde seçili objenin bilgileri hakkında hangi ölçülere sahip olduğunu görebilirsiniz. Data sekmesinde burada kayıtlı veri girebilirsiniz. Render sekmesinde ise kullanılan dokulara buradan ulaşabilirsiniz. Resource Browser bizim kaynak tarayıcımızdır. Burada tüm Vectorworks kaynakları yer alır. Oluşturduğunuz, uyguladığınız geçerli dosyadaki kaynakları yönetme, diğer dosyalardan kaynaklara erişme ve Vectorworks kütüphanesine girmek için bu pencereyi kullanırız. Burada baktığımızda favori kaynaklar ekleyebiliriz. Yine obje oluşturmak istediğimizde burada birçok seçeneğimiz var. Bunların hepsi, hatta örnekte görecek olursak, tüm kullandığımız kaynaklar, gradientler, hatch'ler, görüntüler, arka planlar, render dokuları gibi birçok seçenekler buradaki Resource Browser paletinde yer alır. Attribute paletine geldiğimizde oluşturduğunuz ya da düzenlediğiniz objeye grafik özellikleri verebilirsiniz. Boya kutusu kapalı bir objeye dolgu özellikleri verir. Yani burada rectangle çizdiğimizde farklı özellikler verebiliriz. Yine kalem rengini değiştirebiliriz. Saydamlık değerini değiştirebiliriz. İstediğimiz kadar bu ayarıyla oynayabiliriz. Burada gördüğümüz Snapping paleti objelerinizi kontrol noktalarından yakalamanıza ve oluşturduğu noktalar sayesinde objelerinizi kolayca yerleştirmenize yarar. Buradaki sadece yapmamız gereken üzerine geldiğimizde kırmızı ışığın yanmasıdır. Yine açı değerlerini snap'ler sayesinde ayarlayabiliriz. Gridleri snapleme, objeyi snapleme, açıyı snapleme, kesişim yerlerini, akıllı noktalarını, mesafelerini, kenarlarını ve tanjant yerlerini buradan ayarlayabiliriz. Navigation paleti buradan hemen getiriyoruz. Window, paletler ve Navigation'ı çağırdığımızda bu pencere bizim ne işimize yarar? Çizimlerimizdeki class layer gibi oluşturduğumuz ayarları kolayca girmemizi ve düzenleme yapmamızı sağlar. Class ve layer'ların görünürlük ve snap ayarları, yine görünürlük ayarlarını da düzenleyebiliriz. Oluşturduğumuz paftalar, oluşturduğumuz görüntü alanları, kayıtlı görüntüler ve referanslar burada yer alır. Visualization paleti, kamera ve aydınlatma alanlarınızı kolayca ulaşabileceğiniz penceredir. Bu pencerelerin nerede olmasına karar verdiğinizde son yerleşim yerlerine göre bunları ayarlamak için Window, paletler ve Save Palette Positions dediğinizde son ayarlarınız oldukları yerlerde kalacaktır. Şimdi yeni bir dosya açmak için File'a girip New seçeneğini tıklayalım. Karşımıza çıkan pencerede boş bir doküman oluştur. İkinci seçenekte ise Vectorworks şablon dokümanlarını kullan seçenekleri var. Bize boş bir doküman lazım. O yüzden ilk seçeneği işaretleyip OK tıklıyorum. Şu an benim için yeni bir sayfa oluşturuldu.
Şimdi çalışma sayfamızı ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi sonsuz bir alanda çizim yapıyorsunuz. Çıktı alınacak alan, yani kağıt boyutuna çıktı alınacaksa onu yazıyoruz. Burada paftalı oluşturmak için daha sonra da sayfanızı ayarlayabilirsiniz. Sayfayı ayarlamak için File, Page Setup. Burada yatayda ve dikeyde kaç adet sayfa istiyorsanız onu belirleyebilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi üç adet sayfamız var. Bunların her birine farklı teknikte çizimler uygulayabiliriz. Şu an A dört boyutunda çıktı alınacak alanı buradan da belirleyebiliriz standartlara göre. Fit to page deyip sayfamızı orta alana getirelim. Çoğu C A D kullanıcıları gridlerle çalışmak istemezler. Siz de çalışmak istemiyorsanız Tools seçeneğinden Smart Cursor Settings, yani akıllı imleç ayarlarına girdiğinizde grid seçeneklerinde Show Grid seçeneğini iptal ederseniz bu grid'i görmeyeceksiniz. Yine burada ayarlarda önemli olanlar, genel ayarlarda, e, akıllı imleç ayarlarını düzenleyebilirsiniz. Burada her bir komutun ve görünüşün renklerini değiştirebilirsiniz. Birçok Vectorworks standart renkleri ya da uluslararası renklerle birlikte değişiklikler yapabilirsiniz. Objenin yakalama noktalarını ayarlayabilirsiniz. Snapping dediğimiz alanlar. Açılarını düzenleyebilirsiniz. Yenilerini siz de ekleyebilirsiniz. Akıllı nokta ayarları yapabilirsiniz. Akıllı kenar ayarlarını düzenleyebilirsiniz ve mesafelerini girebilirsiniz. Gridimizi grid seçeneğinden iptal ettik. Belirli aralıklarla otomatik kaydetme ve yedek dosya kaydetme penceresi çıkacaktır. Bunu düzenlemek için Settings'e girebilir ya da Tools, Options, Vectorworks Preferences deyip buradan Autosave seçeneğine geldiğinizde kaydetme sıklığını değiştirebilirsiniz. Yedekleme dosyalarınızı nereye kaydedebileceğinize karar verdikten sonra bu pencerelerde değişiklik yapabilirsiniz.
Burada önemli olan diğer bir yer ise interaktif sekmesidir. Burada imleçlerimizle ilgili değişiklikler yapabiliriz. Çünkü varsayılan ayarlarında buradaki kutucuklar oldukça küçük görünür. İstediğimiz ayarı getirdiğimizde ve aynı zamanda bunların da renklerini değiştirebiliriz. Bir öncekiyle aynı pencereye sahiptir. Buradaki ayarları yaptıktan sonra OK'ye tıklayalım. Şimdi sıra geldi çizim yapmadan önce hangi uzunluk birimini kullanacağımıza. File'a girip Document Settings Unit seçeneğine tıklayalım. Genel görüntü ve ölçülendirmelerde buradan uzunluk birimimizi ayarlıyoruz. Hangi birimde çalışıyorsak onu seçelim. Yine ondalıklarını ayarlayalım. Alan metrekare, yine hacim metreküp, açı da yine açı cinsinden olarak çalışalım. Tabii siz nasıl, hangi ölçüde çalışıyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. İkinci bir ölçülendirmede ise yine kullandığınız ikinci bir uzunluk birimi varsa bunları da seçebilirsiniz. OK tıklayalım. Evet Vectorworks kullanıcıları, bu videoda Vectorworks'e giriş ve arayüz ayarlarını inceledik. Tasarım yapmaya başladığımızda bu alanın daha da bir keyifli hale geleceğinden emin olabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için w w w nokta vectorworks nokta com nokta t r adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.